Merhaba canlarım, yayınıma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Ramazan nasıl gidiyor? Oruçlar nasıl gidiyor? Tutabiliyor muyuz? İbadet edebiliyor muyuz? Canlarım, e, biliyorsunuz Ramazan ayından sonra bayram. E, Ramazan ayına ilgili bayramdan önce biliyorsunuz Kadir Gecemiz de var. Bununla ilgili dua isteyen, dua bekleyen e, veyahut da paylaşmamı istediğiniz bilgiler olursa lütfen bana yazın can dostlarım. Şimdi kıymetli dostlarım, biliyorsunuz bunlar birer genel bakım. Zaten benim abonelerim biliyor. Yeni gelenler için hoş geldiniz diyerek kısa bir hatırlatma yapalım. Genel bakımdan niyete tabi olarak enerjileri göndererek bize bakımımıza dahil olabilirsin. Ama ben özel danışmanlık almak istiyorum. Özel sorularım var, bireysel sorularım var. Bana özel bakım istiyorum diyorsan yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç çift sıfır numaralı telefondan WhatsApp'tan yazarak bilgi alıyorsunuz. Telefonlara cevap vermiyoruz. E, zaten telefonun diğer ucunda asistanım Buse Hanım e, sizinle ilgileniyor ama bakımları ben yapıyorum. Şimdi niyetleriniz hazırsa, dilekleriniz hazırsa huzur saatine hoş geldiniz. Huzur saati başlasın diyorum. Enerjileri gönderirseniz ben de niyetimi niyetiniz biliyorum. Zamansız zamana niyetleniyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Videomu sardırmadan başından sonuna kadar izleyen tüm abonelerime özel gelsin diyorum. Ve birlikte şöyle çayımıza bakalım. Evet canlarım, enerjiler, beklentiler, hacetler, dilekler hazırsa abonelerime özel huzur saatine başlayabiliriz. Can dostum, el sıkışmam var. Bu iş konusunda da olabilir, aşk konusunda da olabilir. Ama bir el sıkışman, tokalaşman, anlaşman söz konusu, bilgin olsun.
Senin kendine olan özgüvenin artıyor. Ve özgüvenin arttığı için bir takım eylemler başlıyor, bir takım beklentiler gerçekleşiyor, zorluklar da bitiyor. En şanslı aylardan birindesiniz Nisan ayı olarak. Zaten benim abonelerim Nisan başından itibaren e, beni izleyenler özellikle Nisan on iki on üçünden başlayarak on beşinde pek çok gönül dostumun hayatında önemli değişiklikleri olacağını ben söylemiştim. Yani bu ay e, şanslı ayınız. Bu ay pek çok gönül dostumun istekleri, dilekleri, muratları, hacetleri olacak can dostum. Şimdi şanslı burç, pardon, şanslı ay olduğunuzu söyledim. Yani şanslı ayda olduğunuzu söyledim. Ama şunu söylemek gerekirse e, şimdi bazı kişilerle aranızda fikir ayrıcalığı olacak. Fikir ayrıcalığı yaşayacaksınız. Bu yaşadığınız fikir ayrıcalıklarında lütfen yapıcı olmaya çalışın. Yani e, bu ay bir şeylerin güzel başlayacağını, bu ay güzel değişimler olacağını, güzel şeyler yaşanacağını söylerken lütfen buna da dikkatli olun. E, fikir ayrıcalığı yaşayan dostlarım hakim. Bu konuda lütfen yapıcı olmaya çalışın. Empati yapın. Şimdi bazen e, buraya yansıyan çok bilmek, bir şeyleri çok bildiğini, en iyisini sen bildiğini, doğrusunu sen bildiğini, doğrusunu sen yaptığını iddia eden gönül dostlarım var. Çok bilmek kırıcı olabilir. Birazcık hoşgörülü olmalısın. Bak can dostum, hayat sana gülecek. Ama fikir ayrıcalığı yaşadığın insanlarla tartışmamaya, yapıcı olmaya çalış, empati yap. Çok bilme, kırıcı olma ve hoşgörülü davran. Hayat sana gülecek diyorum can dostum. Sen oldukça asil bir insan yansımışın bakımımdan. Asilsin, kibarsın, zarifsin. Adeta zerafet sembolü gibisin.
Ama yaşadığın haksızlıklar, sıkıntılar ve hayat mücadelen, verdiğin zorluklarla, başarılarla, hedeflerle uğraşıların seni yormuş ve asilliğini, kibarlığını, zarifliğini, zerafetini unutmuşsun. Artık bunlarla ilgilenmiyorsun ama bil ki sen asilsin, kibarsın, zarifsin. Yani erkek için de söylüyorum, dinleyenim kadınsa da asil bir insansın. Yani bayan olarak, zerafetlik olarak algılamayın. Erkek içinde, bayan, bayan içinde sen karakter sahibi bir insansın. Yani e, sen kendine uyanları al ama senin çektiğin sıkıntılar seni hayattan soğutmuş, pişman etmiş. Sen her şeyi unutmuşsun olarak benim bakımıma yansımış. İşle ilgili beklenti bekleyen, işle ilgili cevap bekleyen kıymetli dostlarım. İş hayatında belirsizlik meydanda. Belirsizlik canını da sıkmış, hala da sıkabilir. Yani belirsizlikteki kastım ya yer belirsizliği olabilir ya aylık belirsizliği olabilir. Bir belirsizlik var. Hani netlik yok iş yerinle ilgili ve bu netlik gerçekten canını sıkıyor, sıkmaya da devam ediyor. Bilgin olsun. Birazcık daha sabretmelisin bu konuda. Maddi yatırım yapmak isteyen gönül dostlarım, dikkat diyorum. Şu anda maddi yatırım yapma zamanı değil. Sadece maddi konularda değil, iş konusunda, aşk konusunda, günlük yaşantında bu aralar yanlışla hatalara çok açıksın. Karar verirken iki defa düşün, bir kere değil. Hangi konuda neye karar vermek istiyorsan ya da veriyorsan lütfen bir kez daha düşün. Çünkü e, hata yapmaya, yanlış yapmaya, yanlışı seçmeye bu aralar çok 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 açıksın, bilgin olsun. İki kere düşünmelisin. Bu ay e, ikili ilişkilerinde değişimler yaşayabilirsin. Bu değişim karşısında mantığınla e, kalbin arasında gitgeller çok fazla hakim. Mantığını dengelemekte zorluk çeken gönül dostlarım çok hakim olarak çıkmış benim bakımımda. Yani e, bu ikili değişim senin mantığını zorlayacak can dostum.
Daha doğrusunu istersen mantıklı olmakta zorluk çekeceksin. Yani e, senin için zor bir süreç. Bu süreci en iyi şekilde değerlendirmeli, en iyi şekilde sonuçlandırmalısın. Bir anlaşma yapmak istiyorsan, bir ortaklığa girmek istiyorsan veyahut da ortak almak istiyorsan e, bu ortaklığı yapacağın veyahut anlaşmayı yapacağın kişileri çok iyi tanıyıp tanımadığına emin olmalısın. Eminsen evet, ama tanışmadıysan, e, tanımıyorsan, araştırmadıysan amana işlerle ilgili anlaşmalara, ortaklıklara, kar ortaklığı, normal ortaklığına lütfen evet deme. Araştır. Ortaklıklara sakın ha karar vermeye kalkışma. Tanı, araştır, ondan sonra karar ver. Eğer yeni bir iş arayışındaysan veyahut da iş değiştirmek istiyorsan bu konuda da çok iyi düşünmeni tavsiye ederim. Hatta konu iş değiştirmezse bir değil, iki değil, üç kez düşün. Ve ee, karar verirken, dikkatli olurken şu an bulunduğun bir iş varsa ondan ayrılıp kararlar verme. Önce işini bul, arasındaki farkı ölç, biç, tart. Yani yeni bir iş veya iş değiştirme iyi düşünmeyle, mantıklı düşünmeyle iyi olabilir. Ama dedim ya, yanlış yapmaya, yanlış karar vermeye çok açıksın. Bu konu işle ilgili ise bir değil, iki değil, üç kez düşün. Ve neye karar veriyorsan ver, lütfen kendin karar ver. Kendin karar ver, kimseyi karıştırmamaya, sonra bu insanları suçlamamaya özen göster. Çünkü dedim ya, yanlış yapabilirsin. Yanlış kararlar alabilirsin. Kendin çok düşün, kendi kararlarını kendin ver. Suçlamalı, suçlamamaya da özen göster diyorum.
Şimdi tabağımız ve duru görü enerjimizle bakalım bugünkü çay falımız nasıl, çay yorumlarımız nasıl ilerliyor kıymetli dostum. Şimdi iş konusunda anlaştık, ortaklık konusunda da anlaştık. Bakalım neler var. Ev, aile, çocuklar, aile içindeki insanlarla zıtlıkların varsa bu zıtlıklar ortadan kalkacak. Hmm, zıtlıklar kalkarken orta yol bulunurken doğru kararlar da alınacak. Ama şunu hızlıca söylemek istiyorum ki bu kararların içinde, bu zıtlıkların düzelmesinde aşk hayatında da düzelmeler var. Şimdi aşk hayatında düzelmeler var derken bu ay senin için netlik ayı. Bazı can dostlarımın aşk hayatında düzelmeler, bazı can dostlarımın aşk hayatının tamamen kopacağını söyleyebilirim. Netlik ayı. Bu ay her şeyin netliği ortaya çıkacak ve senin kafanda artık sorun, soru işareti kalmayacak. Yani diyebilirim ki ya tamamen barışacaksın ya tamamen koparacaksın. Netlik ayı. Sosyal çevrende bazı arkadaşlarınla bazı e, hatalar, yanlış anlaşılmalar, kavgalar, küslükler hakimse bunların telafisi, bunların oturup konuşulmaları, yanlış anlaşılmaların, hataların düzeltilmesi gündemde. Sosyal çevrende küs olduğun bir insan varsa onlarla da barış, barışacaksın. Şimdi şunu söylemek yerli yerinde olur can dostum. Eğer hayatındaki değişiklik, yani aşk alanındaki değişikliğin bitse de başlasa da, yeni bir ortaklık yapsan da yapmasan da, yeni bir işe başlasan da, işini değiştirsen de değiştirmesen de, yeni bir dönem senin için başlıyor. Yeni bir yöne hareket etme zamanı.
Bu netlikten sonra hayatına girecek olan bu netlikten sonra yeni bir yöne hareket etme, düşüncelerini, hayallerini gözden geçirme süreci senin için çokça hakim can dostum. Ama her şeyden önemlisi bir düşün, iki düşün, üç düşün dedim ama sen kendine de güvenmelisin. Yani e, hayatında bir şeylerin değişmesini istiyorsan, bu bir şeyler huzur, mutluluk, saadet getirsin diyorsan, kanatlarını açma vakti gelmiş. Düşünmeli fakat kendine güvenmeli ve dikkatli olmalısın. Senin için dua edenler var. Ya da sen dualarından bir bütünsün. Bu duaların senin korunmanı, kötülüklerin sana ulaşmasını, negatif enerjilerin gitmesini sağlıyor. Bu duacı sen de olabilirsin. Birebir sana dua eden bir kişi de olabilir. Ama duaları eden de ettiren de şunu bil ki dilekleri gerçekleşiyor. Dualarının içinde devletle ilgili bir dileğin varsa, bu devletle ilgili ise, devletle ilgiliyle de olan duan da e, çözüleceğini, neticeleneceğini ve çözülen duanın netliği, yani senin için devletle ilgili işin cevabının iyi olacağını sana söylemek isterim. Ara sıra bir şeylerden vazgeçiyorsun. Yorulduğundan kaynaklanıyor. Her şeyi yakıp yıkmak istiyorsun, öfkeleniyorsun, e, kin duyuyorsun, hayatla bağını kesiyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Bunu yapma. Vazgeçmek sana göre doğru bir karar değil can dostum. Sabit fikirlisin. Geçmişte yaşadıklarını bir kenara alıp önünü, gerçekleri göremiyor, göremiyor ve yaşamda olan değişimlere ayak uyduramıyorsun. Evet, yaşanan bir olgu var. Bir haksızlık da var.
Emin ol ben bunu net olarak görüyorum. Kenarı sıkıştığını da, zorlu süreçten geçtiğini de, bir şeylere zor, bir şeylere inat, hayata inat, sıkıntılar üstüne üstüne geldiğinin farkındayım. Ama bir yere ya da bir şeye ya da bir kişiye bağlı kaldığın, gereksiz takıntıların, saplantıların, sabit fikirlerin, yaşamdaki değişimlere ayak uyduramaman, uyum sağlayamayan, sağlamaman seni daha da zora, daha da dara sokuyor ve sıkıntılar gerçekten kat be kat artıyor. Ve sen yeni kapı, temiz kapıları, beyaz kapıları açmamakta inat ediyorsun. Çünkü demin de söylediğim gibi takıntıların, saplantıların, sabit fikirlerin bunu görmeni engelliyor. Ve sonu olmayan, sonucu belli olmayan dar yolda, zor yolda ilerlemeye devam ediyorsun can dostum. Bu da ne demek oluyor? Sen sabit fikirli, geçmişte kaldığın için yenilikleri göremiyor, geçmişte kalan insanı bile hayatına alamıyorsun. Yani yeni olan neyse onu göremiyorsun. Sonucu belli olmayan dar bir yolda, zor bir yolda yürümeye devam etmek istiyorsun. Evet can dostlarım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Huzur saatimiz bitti ama huzur sizinle olsun. Yeni bir bakımda, yeni bir yorumda sizlerle olana kadar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın derken emeğime saygı gösterdiğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum ve yorumlarınızı, beğenilerinizi ısrarla bekliyorum. Sağ olun, var olun. Şimdilik hoşça kalın.